Vefa Abi WhatsApp grubuna üye olmak ve üyelik ile ilgili sorularınızı sormak için videonun altındaki açıklamalarda bulunan Twitter linkine tıklayabilirsiniz.
Arkadaşlar selamlar. Bu İstanbul şablonunu attım. Ee, üstüne de yorumumu yapayım. Onu çok bekleyen var biliyorum. Ee, şimdi bu birinci koşu bir meydana başlıyor. Ee, birçok şey var fakat e, söyleyeyim. Ee, ekürü var yarışta ama işte e, pek dişe dokunur da bir at yok doğrusu. Onu baştan söylemek istiyorum. Yani mesela o bir numara çok oynanır. Pek bir e, hani atlıkla pek bir ilgisi yok Arakaska'nın. E, bence King Fener denilen at da böyle bir at. Yani e, özellikle Arakaska yani böyle bir kazanacak durum ortaya koyamayan fakat her yarışında üstüne oyun çeken atlardan. Şimdi ben burada Human Torch diye bir tay tutuyordum. Bu e, tay yarıştan çıkacağını öğrendim. Ee, diğer ekürleri arasında çok hani içte binli bir sıfır iki yaptığı galobunu biliyorum. O yüzden dolayı Human Torch'a yönelirim demiştim. Çıktı ama çıktıktan sonra da gerçekten yani benim yöneleceğim sadece bu Dundan, Dunganga ekürisi var. Adil Mert Kayalar'ın. Bu iki tayda dişi olunca, yarışta bin üç yüz olunca yani ben yarışı e, yine Arif Kurtel ekürüsünün üstüne bıraktım. dört numarada Dave Walker ilk atıp. İşte bu çıkan at A G F, M A G F falan bu işler oluyor. Ee, olsa da olmasa da ekürleri tek yazarım diye karar vermiştim. Birinci koşu, birinci altılıdaki ilk banko Arif Kurtel ekürleri olacak. İkinci koşunun ilginç tarafı iki bin dört yüz metre olması. E, dört numaralı Yürek Star ve bir numaralı Kılınç Bey ayrımsız yazılsın. Ee, dediğim gibi hani bu tayların iki bin dört yüz dayanıklılıkları e, şüphe konusu. Ama mesela Yürek Star iki bin iki yüzlere kadar gitmiş. Hatta grup yarış koşmuş bir at, tıpkı Kılınç Bey de Ankara'da iki bin iki yüzde e, ganyan olmuş bir tay. Diğerlerinin bu konuyla ilgili e, bir sıkıntıları var. Ben dörtleri yazılması yeterlidir diye düşünüyorum. Üçüncü koşu, bu Avşar'ın koşmaktan canını aldılar. E, tıpkı Ege Tay da öyle. Bence çok karman çorman bir yarış. Yani bu Avşar, bu Adem Ceylan'la falan gelecek at değil yani, onu söyleyeyim ben. Ee, hani yarışın yamak bir olması ve bence en iyi yaman da Eren Dursun Ökten e, ya da Enes Bozdağ, Berkant olması falan hepten zorlaştırıyor. Ben beş numara Oytun hariç hepsinin yazılması taraftarıyım. E, bir sıralama yapacak olursam yani iki numara Egetay'ı öne alırım. Daha sonra Yavuz Reis ki e, yarış içinde kolay gidecek tempoda bir yarış yakalamış gibi gözüküyor. Egetay'la beraber. E, Demirer, Avşar ve Kerem'im. Bu Kerem'imi sakın atlamayın. Bu at İstanbul'da çok canımızı yakan bir at arkadaşlar. Yani çok iyi galoplar yapıp bunları bir türlü yarışına yansıtamayan bir at Kerem'im. Kalıbı kıyafeti de yerinde maşallah. Bugün için bence bu atları yazın. Hatta Oytun'u da yazın yani. Çünkü o Eren Dursun Ökten yetenekli bir apranti. Evet, dördüncü koşu bu Ankara'da beş boş startta kalan e, ilk yarışında favoriyken hani beş boy kadar kalan bu John Aburazi, şimdi o yarışta bir garip bir yarış olmuştu. Ee, yani arkada ne vardı ne yok, hepsi yarıştan çıktılar. Ee, zaten dört at kalmıştı. Bu beş boy kaldı geldi. Üçüncü oldu. Hani o üçüncülüğü bir şey zannetmemek lazım. Ama at e, Engin Bekiroğulları'nın elinde zaten e, Emrah arkadaşımız e, şeyin de sahipleri, geçen koşan dişinin, e, şimdi onlar da aklıma gelmez. Ankara'da çok üst üste net olarak hazırlandığını biliyoruz dayım. Yani şöyle söyleyeyim, işte ayın on ikisi galop, on yedisi e, sprint, on dokuzu galop, yirmi dördü sprint, e, yine yirmi altısı galop şeklinde. Bu John Aburazi eğer bu startta kalma huyunu burada tekrarlamazsa e, verdiği yüz gün araya rağmen nefesiyle ilgili bir sıkıntı yaşamayacağını düşünüyorum. Birinci atım ama e, vazgeçmeyeceğim bir tay var. sekiz numaralı Peker'im. Şimdi e, İstanbul'da bu Havaç'ın kazandığı ilk şartlı birde çok dikkat çeken bir yarış yapmıştı. Daha sonra çok favori girdi bir sentetik yarışa. Kötü koştu at. Ondan sonra tekrar bir çime geldi. Ee, orada da bir üçüncülük yaptı ama pek de kayda değer bir üçüncülük değil. Bence bugün için taktıkları dil bağı, ilk takacakları dil bağı bu ata e, olumlu etki eder. Bodameister yavrusu, kısrak babası da Win River'in. Ya ben bu atı yazmam, ya bu at benim aklımda kalır deyip ben yarışı üç sekiz yazıp bırakacağım.
Beşinci koşu bir satış koşusu yetmiyormuş gibi bir hepsi dişi yarışı, o da yetmiyormuş gibi bir bin altı yüz çim yarışı ki bin altı yüz at yarışının en zor mesafesidir arkadaşlar. Ee, burada hani ben böyle bu, bu tür yarışları konuşup da sizin aklınızı pek bulandırmak istemiyorum. Bu Mega Halk'ı daha evvel çok oynamıştım. Ee, ön tarafa gitmeyi sefe-, seven bir at. Üstünde de bu Ali Yıldız olunca, e, oynanması gereken atlardan biri. Fakat ilk atım dokuz numaralı Towers Victory olacak. Bu Ankara'dan gelen, e, oradaki, e, şart dört ve satış koşularında boy göstermiş ona. E, bir Papa Clem temsilcisi. E, işte ama yani oturup da bunun da böyle yok şurayı böyle koşar, burayı böyle koşar demenin bir manası yok ama mesela işte handikap yarışlarda bin altı yüz çimi bir otuz sekizde yapmış. Ee, yani zaten bu gruba haydi hadi yeter bir yarış o. Towers Victory'nin yarışı. elli beş kilosuyla ilk at olarak Towers Victory gözüme çarpmıştı. Sonra tabii ki Mega Hulk hızı ona avantaj sağlayacaktır. iki numaralı Unfighted. Ee, şimdi bu King David temsilcisi Doğu'da koştuktan sonra, e, çime getirdiler Adana'ya. Adana çiminden sonra da İstanbul'a geldi. İstanbul'da koştuğu son yarışta Mega Hawk'la boyun bitirdi. Çimde yarışını e, at hakikaten çim arayan bir at e, izlenimi veriyor. üç numaralı Can Do It. Bence bu grubun en şeyidir Can Do It. Söyleyeyim, performansı en uygun atıdır. Hani bin altı yüz çimi en uygun at Can Do It'tir diye düşünüyorum. Ve sekiz numaralı Sol Naciente. Bunlar mutlaka yazılsın. Ben kuponuma yani çok sinirinden dolayı e, istediği yarışları bir türlü yapmayan fakat bu huyundan vazgeçtiği anda iyi grubu bile geçebilecek e, durumda gördüğüm on bir numara Venice, altı numara La Dame de Fer ve yedi numaralı Let's Crop Love'u da yazacağım. Çünkü biliyorsunuz ben bu hepsi dişinin satışı matışı, yani buranın birinci, ikinci, üçüncü atı falan beni çok ilgilendiren şeyler değil. Eski takipçiler biliyor zaten. Evet, altıncı koşuda atım koşacak yine üç numaralı Balkıtaş. Son yarışında üçüncü olurken Adeta yani bana kriz geçirtti. Adam kazanmak için mi koşuyor, kazanmamak için mi koşuyor ben anlamadım yani. En geri viraj dönün, en içeri girin, bilmem ne yapın, girilmez yerlere girin. Ha, bir jokey bunları niye yapar onu da bilmiyorum. Ve nihayet Özcan Yıldırım'dan kurtuldu diyeyim. İlk defa Gökhan Kocakaya ile start alacak. Ben bu atın çok çok iyi bir tay olduğuna inanıyorum. Hani e, utanmasam zincir koparana rakip yazarım. Zincir koparan başka bir seviye ama bu attan da gerçekten ümitliyim. Yine iyi takım. E, koştuğu yarışlarda isyan ateşi de ayrılmadan yazılmalı diye düşünüyorum. E, çünkü isyan ateşi de gerçekten meydandan sonra kısa vade altı, yedi, dokuz, grup bir, grup iki falan bunları koşan e, hani bir tay, bir e, belli ki bir şeyin bir tık üstünde, yani bir seviyenin bir tık üstünde üç ve bir mutlaka yazılsın derim. Daha sonra yarışını kazanırken çok başka ışıklar veren beş numarada İsfahan diyeceğim. Hadis abi e, şeyi çıkarken, meydanı çıkarken hani bu at e, başka bir yerin atı görüntüsü verdi. E, benim gözüme ben bu grupta at yazan arkadaşlar için yazılmasını tavsiye edeceğim. Daha sonra Ömür, Ömür'ün oğlu ya üç yarış koşmuş kazanmış. İçinden ne çıkacağı belli olmaz ve dokuz numarada Rüzgar Barış'ı da ekleyeceğim. Soylu Şah'ın e, hep Ankara'da start aldığı ve arada bir startta kaldığını, arada bir değil yani genellikle kalıyor. İlk defa geleceği İstanbul pistinde de böyle bir şey, böyle bir dezavantaj alacağını düşündüğüm için yani ben doğrusu İstanbul'da startta kalacağını tahmin ettiğim için Soylu Şah yazmayacağım. Siz tutuyorsanız yazın. Yedinci koşu, ya bu bağ bozumu her defasında bu Cool Star'ı geçti fakat bu Cool Star hep erken yürüdü ve ben de hep Cool Star tekti. Bugün gözüm yemedi artık. dört altıyı beraber yazdım. Siz de beraber yazın. Ee, yarışın iki tane de tehlikeli atı var. beş numaralı Bikati ve iki numaralı Koca Vezir. Ee, ben buradan ayıramadım ama Cool Star'ı sahada çok oynayacaklarını biliyorum. Ya bu at sonunda bir şey yapıyor. İki seferdir ben akıllandım artık. Bugün e, yanına rakip yazacağım. Rakipli yazacağım. E, dört altı mutlaka iki beşte ilave olarak yazarım yani. Sekizinci koşuda uzun aradan sonra gelen bu Marcus ve virajı önde döndüğü yarışları da çok çok tehlikeli yarışlar koşan Wizardman yazıp bırakıyorum.
Ee, ben diğer atlara şans veremedim. Wizardman altmış bir buçuk kilo olduğu halde oyunumdan da atamadım. Ee, Marcus'u da tek bırakmak istedim. Yani Marcus tek yazayım istedim ama yok, bu Wizardman aldığı zaman çok değişik koşuyor. Ee, geçenlerde o kurtların meşhur atını, ki biz de banko yazmıştık, Touch the Cat'e sprint mesafesi bile tamam tanımadı ki altmış bir buçuk kiloydu. Ha, bu atın kiloyla da ilgili bir sorunu yok. Bu atın sorunu çıkınca numarayı almak, ben ayırmadan yazacağım. Evet, geldim son koşuya. Bir sürü Kayızbert var. Çok iyi at dedikleri Yüce Kan var. Şu var bu var ama yani son koştu altı yarışın beş tanesini kazanan, birinin startta kalmadığı için geçilen ve on boy startta kalıp yedi boyunda kazanan bir Mili Bey varken, ki bunu da zaten piyasaya sanırım biz pompaladık. Bu ata devamlı at yazdılar. Evet, handikap on altıdan geliyor, şu oluyor, bu oluyor. Ben gerçek gücünü koştuğunu inanmıyorum. E şimdi tek tek anlatmaya kalkarsam mesela yok Kurt Obası, Kızılcapınar'ı gerçekten iyi galopları var. Bu Yüce Kan elli kilo büyük tehlike ama yani ben bu Mili Bey'in e, sınırını, gücünün sınırını bilmediğim e, ve yüzde yüzünde koşmadığını gözümle görüyorum sahada. Şimdiye kadar koştuğu rakipler ona rakip olacak atlar değiller. E, zaten at handikap on altı atı falan tövbe değil. E, bugün de bu yarışında gerçek Mili Bey'den enstanteler göreceğimizi tahmin ettiğimden dolayı Mili Bey'de banko yazıyorum. Son aya kadar kuponu getireyim, son ayakta Mili Bey'i getiririm mantığıyla. Yani ki gelmeyecek de bir at değil. Zaten abi işte çok alıştı at artık, ciğerini biliyor Mili Bey'in. Ve at yazmaya kalkarsam Mili Bey filan, yani Mili Bey iki atta falan yaz, yazamazsın bu aya. Mili Bey'i tek bırakacağım. Umarım bizi tekrar yanıltmaz. Her geldiği yarışta dediğim gibi banko yazmıştım. Bugün de tekrar yazacağım. Hepinize bol şans diliyorum. Görüşmek üzere.